Neşkom kurabiye yapmış. O kadar da güzel yapmış ki ağızda eriyen mis gibi kurabiyeler. Şöyle çay için masayı da hazırladı. Çekirdeğinden, kuru yemişlerinden. Ne yapıyoruz şimdi? Tabii ki çay demledi Neşkom, çay içiyoruz. Yamacım uyudu. Neşkom da onu götürmeye gitti. Ben de çayları koyayım. Çayı da güzel olmuş evladım. Döktük de kenarlara hep. Siler, sıkıntı yok. Şahane. Yemeklerini yapmış evladım. Çorbasını, hepsini. Tabii biz yemeğimizi yedik. Öyle geldik. Geç geldik. Buralarını bir peçeteyle silelim. Kendi çayımı alayım şöyle, şu bardak benim. Çay da 10 numara. Ne oldu Neşko? Buraya mı gelecekmişler? Benim çekimi mahvettiler şimdi. Çektirmeyecekler kendilerini.
Evet.
Çay keyfimiz gitti.
Bu babamın.
Boşa gitti. Hadi onlar gelsin yesin de sonra çekerim videomu.
Bu benim. Bu ablamın.
Yapacak bir şey yok Neşko. Madem gelecekler. <laughs> Sen de dermişsin iyi ki gelecekler.
İyi geliyorlar.
Çekmezsin anne diye. Biz şimdi çayımızı içelim. Daha sonra tekrardan videomu açacağım.
Babama çatal verin.
Şimdi rahatsız oluyorlar. Çekme diyor eşim. Biz de çekmeyelim.
Onu herkese söylemeye gerek yok anne.
Ne yapayım Neşkom, ben videomu çekecektim şimdi. <laughs> Şimdi burada muhabbet edecektik seninle.
Geleceğim dedi kurabiye.
Anne kız muhabbetimiz, çayımız, masamız ne güzeldi. Sıcak değil mi? Sana bile sıcak geldi.
Kombiyi bak.
Bence kapatın biraz şu kombiyi, çok sıcak. Şimdi bir tadımını yapalım onlar gelmeden. Kurabiyenin.
Nasıl desem size? O kadar güzel olmuş ki böyle. Neşko. Gel bakalım şu kurabiyenin tarifini ver bari. Şimdi soracaklar mı?
Babaanne.
Bak tarifi vermemek için babasını çağırdı. Daha sonra <laughs> sizler için tarifini alacağım Neşko'dan. Anne kız gecesi yapıyoruz. Değil mi Buğulem'im?
Ne?
Şimdi burada neyi biz güzel güzel yedik? Neşkom'la Buğulem'imin yaptığı kurabiyeleri.
Evet.
Neşkom, ne bunun adı ne, sanı ne, bu kurabiyeler nasıl oluyor? Çok şahane olmuş.
Ne bileyim. Islak kurabiye diyorlar.
Heh, tarifi.
Islak kurabiye normalde ben de duydum.
Şimdi soracaklar bana. Tarifi nasıl?
Böyle şak diye sorunca tavşan gibi kalıyor sonra tutulmuş tavşan.
Gerçekten anneanne ne heyecanlısın.
İlk önce 2 çay bardağı şekerle 2 çay bardağı suyu kaynatıyorum 5 dakika. Şerbet yapıyor.
Hı hı.
Aa, bir tepsi tarif vereyim değil mi?
Evet. Bir tepsi.
2 çay bardağı şeker.
Ama büyük çay bardaklarıyla mesela, bunlarla değil.
Anladım. Ha.
5 dakika kaynatıyorsun, soğutuyorsun onu.
Ha, bu şerbeti.
Evet.
Hı hı.
Tamam. 2 şeker, 2 su.
Evet.
Tamam.
Hı hı.
Hamuru bir yumurta,
Hı.
21 yumurta şimdi.
bir çay bardağı şeker.
Evet.
Hı.
Çırpıyorsun.
Tamam.
Yarım paket yağ 125 gram.
Hı.
Onu da çırpıyorsun. Sonra 4 kaşık kakao, bir kabartma tozu, bir vanilya, aldığı kadar un.
Hı. Fazla da bir malzemesi yok.
Yok. Ama tabii un, kabartma tozu, kakao bunları eleyerek koyuyorsun.
Püf noktası o.
Bir de kaşınım hepsini
Bir bardak da sıvı yağ.
Anladım.
O kadar. Sıvı yağı unutmuştum ben.
<laughs>
anneanne hepsini döker dökmez karıştırmam lazım bir de.
Bir de kurabiyeler kendini yaymasın diye fırını
Hı.
Hı hı.
önceden ısıtıp öyle koyuyorsun 30 dakika.
Hı hı.
170 derece.
Şerbeti ne zaman vereceğiz?
Fırından çıkardığın gibi şerbet kenarda ya soğudu.
Hı.
İçine atıyorsun anne kurabiyelere.
Sıcak kurabiyeyi soğuk şerbet atacaksın.
Şerbetin içine atıyorsun, hemen önünü bir saniye arkasını bir saniye bulayıp çıkartıyorsun, bulayıp çıkartıyorsun ama tutmuyorsun. Tutarsan dağılıyor.
Anladım. Çok güzel olmuş.
O kadar, başka bir şey yok.
Çok çok güzel olmuş. Ellerine sağlık Neşko.
Afiyet olsun. Belli zaten mesela çatlamasından.
Vallahi çok çok güzel.
Burada iki tepsi var.
Şöyle içini göstereceğim ama bir tanesini.
Göster.
Yumuşacık.
Küçük daha çok yumuşacık.
Süper olmuş, süper.
Buğlem nasıl olmuş anneanne?
Mük.
Hı? Buğlem ne dermiş bunlara?
Mük.
Mük dermiş. Yani mükemmelin kısalt.
Bir de like at.
Evet. Buğlem'le annesi birlikte yapmışlar bunu.
Evet. Buğlem bir tepsi yetmediği için iki tepsi yaptık.
Evet. Buğlem kimseye yedirmezmiş. Babasına da vermezmiş. Onun için Neşkom da iki tepsi yapmış.
Ama anneme yedirdim.
Babana mı? <laughs>
<laughs> Bir de dedeme.
Babasına kızarmış, çok yeme babacığım, kurabiyelerim bitecek. Normalde pek Buğlem böyle evde yapılanları pek sevmez ama bu Buğlem'in bir numaralı favorisi.
Yemiyor. Bir de ıslak kek çok seviyor Buğlem.
Evet, hep çikolatalı şeyler.
Yani kakaolu.
Kakaolu.
Normal eski zaman bisküvit pastası.
He.
Ayağım hiç yapmıyor.
Pudingli bisküvit pastasını Buğlem seviyor.
Evet.
Hiç yapmıyor.
Bak hiç yapmıyor. Ne zamandır yapmıyormuşum yani.
Annesi onlara her şeyler yapıyor. Her şeyler. Hiç durmuyor.
Normal tamam mı?
Bütün gün onları hep yemekleri, çorbaları, pastaları.
Bak kırıntıları ama yapıştırdın eline, aşağı dökeceğim.
Yapıştırırım tabii. Ben çocuğum.
Güzel olmuş.
Yapışıyor.
Yapan memnun kalır.
Evet.
Bunu işte bir defa da geldiğinde yaparız ben de.
İşte sen çekmeyesin beni böyle diye ben onu hemen sen gelene kadar.
<laughs> Bak ya.
Ama anne şu an anneannem seni çekiyor.
Ne düşünmüş bak. Ben onu yaparken çekmeyeyim diye Neşkom yapmış bunları ama ben ona bir defa eve geldiğinde bunu yaptıracağım ki herkes tarifini alsın.
Ya ben yaparım, ne alaka?
Ne, ıslak kurabiye değil mi?
Aha.
Islak kurabiye. Kakaolu ıslak kurabiye.
Yani kakao da eklemeniz lazım.
Evet,
4 kaşık değil mi kızım?
4, evet.
Buğlem de yapmış bak.
Ben de 4, 3.
Buğlem de bile yine konacağını.
Ama yarısını bilmiyorum.
Misafir için birebir.
Evet.
Vallahi. Tutup tutmayacak diye bir şey yok. Kabardı kabarmayacak diye bir şey yok.
Yok ama bazılarınki yayılıyormuş.
Ya.
Evet. Fırında.
Neden acaba?
Kabarmıyormuş böyle. İşte fırını ısıtmadan koyduğun zaman oluyormuş. Bir de çok sert yapmayacakmışsın.
Cama buğulem yazsın.
Sert yaparsan içini çekmiyormuş.
Bak her şeyin bir püf noktası var işte.
Cama buğulem yazsın. Cama buğulem yazsın.
Tamam. Bu gözlerindekiler ne kızım mesela?
Buğulem. Ay yanlış. İstersen kirpiklerimi de olarak.
Yamaçımız da uyudu. Biz de şimdi anne kız kız baş başa keyif.
E ben de kızım.
Kız işte, anne kız kız dedim. <laughs> Ben anne siz kız kız. <laughs> Neşko benim kızım, sen de Neşko'nun kızı.
Ben.
Birazdan sizi Buğulem'le baş başa bırakıp ben yatmaya gidebilirim zaten.
<laughs> Uykusu geldi.
Git.
Yorulmuş.
Bunu ben yaptım galiba çünkü ben böyle yapmıştım.
Yarın doktora gidecek. Erken kalkacak.
Galiba bunu arkadaşlar ben yaptım.
Tabii Buğulem'in yaptığı o bak belli, çok güzel olmuş.
Bir tane vardı Buğulem'in yaptığı burada küçücük.
Ben yedim.
Yedin mi onu?
Yedim midemde.
Yarın Buğulem, Yamaç, anneannesi baş başa.
Buğulem'i yetiştirirsem götürürüm belki ama.
Bence götürme.
Yani götürmemem daha iyi.
Bırak götürme. Bir günden bir şey olmaz.
Hem yarın öğretmene söylersin yani belki.
Kalsın bir gün evde. Hiç kendini strese sokma. Hazırlanma, telaş. Sen git doktoruna. Değil mi Buğulem? Anneannesinle onu biz evde güzel güzel vakit geçiririz yani.
Evet.
Tabii.
Cama ne yazdım baksana.
Ne yazdın anneanne?
Buğulem.
İşim karanlıkta görünmez Buğulem.
Anne bak şimdi telefonu da çeviriyorsun mesela.
He.
Mama sandalyesine.
Ben görecektim onu. Yazıyı. Ama karanlık orası.
Aç ışığını.
Bu var mı olmuş?
Nerede ana?
Ne bileyim ben anneannem. Yoksa ne diyeyim? Buğulem yazmış ya, Buğulem'in yazısını gösterecektim. Hadi bakalım.
Görünüyor mu arkadaşlar? Biraz görünüyor.
Evet görünüyor.
Üste bakın.
Evet görünüyor Buğulem. Bak buraya da Buğulem çizmiş kendine. Bak kız resmi çizmiş. Buraya da Buğulem yazmış.
Çünkü benim ismim Buğulem.
Evet.
Buğulem. Sesini niye açtım? Ben bunun tadını biliyorum ama unuttum. Uh-oh. Mavi.
Bunlar bayağı gider insana.
He?
Bayağı gider. Bir tepsi bile yapsan.
Hı hı. Gider.
Baban gibi tatlıyı seven birisi iki tane de kesildi galiba.
Yo.
Ama yemekten sonra da yedi.
Yedi mi? En güzeli benim aklıma ne geliyor? O lokumla püskürtlerden. Bir sıra alacağım.
Evet annem.
Hiç uğraşma tatlıyla. Canımız tatlı istedim.
Ben gider.
Lokum püskürt kıstır gitsin eskisi gibi.
Arkadaşlar ben gider.
Bay bay.
Hadi biz de kapatalım o zaman.
E ne oldu ya Buğulem? Beni bıraktın baş başa.
<laughs>
Annemle baş başadır işte.
Seni var ya seni gel buraya.
Neşko bitiyor, çekilmek istemiyor ya.
Aa.
Ben olunca korkuyor mu?
Röportaj vereceğim, röportaj vereceğim. Ver röportaj hemen.
<laughs>
Sessiz ol.
Çok komiktir.
Ben hello bye.
Buğlem.
Hadi güle güle, biz de kapatalım zaten videomuzu.
Ayağım burkuldu.
Biz anne kız biraz dedikodu yapalım.
Evet.
Herkese iyi geceler diyelim. Burada bu videomuzu kapatalım. Diğer videolarda buluşmak üzere <laughs> diyelim. Değil mi Neşkocuğum?
Aynen. Kapatalım, dedikodu yapacağım.
<laughs> Evet.
Buğlem.
Neşko. Gel de anne elinden kahve iç.
Zaten artık anne elinden içebiliyorum.
Şu kahvelerin yapışlığına bak, şuraya bak, şu güzelliğine bak. Nasıl bir kahve yaptıysam
Hı.
kendime de nazar değdireceğim.
İnşallah der şurada.
<laughs> Neşko'nun kahveleri olmazmış. Ben yaptım bu gece. Nazar değdirttik Neşko'ya. Güzel yapıyor, güzel yapıyor derken. Ama bilmiyorum. Görüntü 10 numara Neşko.
Evet.
Tadını bilemem.
Bak şimdi.
Bu benim.
Bu senin. Bozulmuş.
He?
Az önce bu aynı kediydi böyle.
Bak. Hani.
Kedinin de gözleri.
He. Göz gene çıkmış.
Hayır, kediye benziyor.
Bakayım sana.
Ben de bir şey yok.
Dur bakalım. Neşko'mun fincanı duble.
Ya ben öyle içiyorum.
Afiyet olsun Neşko. Biz burada gecenin ve günün son videosunu kapatıyoruz değil mi Buğlem?
Evet ama suluklarımı göstermeyeceğim.
Yarınki. Tamam hadi Buğlem'in suluklarını da gösterelim.
Ağlıyor.
Bunlar hepsi. Hadi iç Neşko'm, iç sen kahve.
Tamam.
Çok güzel olmuş Buğlem'in.
Kaç dakika kaldı?
Renkleri de güzel. Son bir dakika daha kapatacağım videoyu. Bak bu renkleri çok sevdim Buğlem. Bana yaparsan bir dahakine şundan, şu renkten yap.
Bunlar küçük boncuklar.
Anne, yarın seçersiniz.
He. He, kavun içi bundan yapın bana.
Kavun içi var mı?
Kavun içi mor, yeşil. 3 renk.
Kavun içi mor, yeşil. Onlar zor bulunuyor.
Hangi renk? Mesela?
Bak çıkar kolumdan göstereceğim. Bak şimdi. Şu. Şu mor var ya.
Hı.
Bundan, şundan, şu bundan, bu bundan.
Hı.
Kavun içi ve yeşil. Dizilişini nasıl yapacağım? İlk kavun içi, ardından moru koyacaksın, sonra yeşil. Hep öyle sıralayacaksın. Onun da anneannen için değişik bir şey var.
Ya. Sen mi yapacaksın, ben mi yapacağım?
Yeni bir uğru mu?
Yarın yaparız. Yarın yaparız.
Evet. 3 renk uğru.
Seninle beraber yarın yaparız.
Hı hı.
Buğleme çeviren lazım.
Ama bunu tak sen şimdi. Bunu gene tak.
<laughs>
Bunu yapmışsın. Anneannenin koluna tak. Hı.
Şurasını kesmek lazım.
Orasını keseriz anneannem.
İpini kesmedik onun daha.
Duydun mu Neşko renklerimi?
Tamam, onları buluruz.
Kavun içi, mor, yeşil.
Mor, yeşil. Onları ama
Bir de mor.
Anlamları farklı onların. Söylemeyeceğim, uğru kaçmasın.
Ne?
işte öyle.
Benim için uğru var.
Bana video
Nasıl? Tatlı mı?
Bana video olmadan bakayım ne çıktı.
Vallahi Neşko bana göre çok güzel anne.
Annem sana göre güzel de bana göre
Annem insan olmasa hiç bakmıyorum.
ziyan olmasın işte.
Dik, dik yasa ben diktiririm.
<laughs>
<laughs> Ziyan olma.
Dik.
Aynı benim laflarım. Dik yoksa ben diktiririm diyor.
<laughs> Ya. Ne görürse onu.
Dikerim, ben dikerim.
Zorla içirtirim demek istiyor.
Ben dikerim. Vallahi dikerim.
Bak anneanne.
Ne çıktı?
Daha çıkmadı, kapamadı. Kapayalım mı?
Kapatmayın ya.
Ben kapatacağım. Çok sert.
Şu kurabiyelerden 5 tane bana.
Hayır. Hayır. O zaman 5 tane.
Sabah işe giderken yersin.
Sabah yersem 7 tane yerim.
Hayır.
İstediğin kadar yiyebilirsin dolu.
Sert. Hayır. Hayır baba.
Deden de yesin işe giderken.
Evet ama az.
Zaten dedenle biz onlara gömüldük mü sabah kurabiye kalmaz.
Hayır hayır. Hiç, hiç yemez dedesi bir tane bile.
Şaka yapıyor şaka.
Hı hı.
Ben yiyeceğim 7 tane.
Şaka şaka.
O zaman dövme yok, bir de bileklik yapma.
Annesi ona öyle güzel bir kurabiye yapmış ki hiç kimseyle paylaşmak istemiyor Buğlem.
Çünkü çok seviyorum.
Pastanede bile yok bile kurabiyeler.
Çünkü çok seviyorum.
Hadi biz kapatalım artık. Buğlem hadi.
Paylaşmak güzel bir şey ama
Buğlem hadi son şeyini söyle bakalım hadi. Videoyu kapatalım artık.
abone olmayı ve tintine basmayı ve like yapmayı unutmayın.
Evet. Herkese iyi geceler.